dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz otuz üç Ödev Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Ödev Yayınları sayfa iki yüz otuz üç Hazırlık bir. Bir yakınınızdan mektup aldığınızda neler hissedersiniz? Cevap, bir yakınımdan mektup aldığımda sevinç, sıcaklık ve yakınlık hissederim. Mektup, kişisel bir dokunuş taşıdığı için beni özel hissettirir. İkinci teknolojik gelişmelerin insan ilişkilerine etkisiyle ilgili düşüncelerinizi belirtiniz. Cevap, teknolojik gelişmeler, insanların anında iletişim kurmasını kolaylaştırmıştır, ancak fiziksel etkileşimlerin azalmasına neden olmuştur. Bu, yüz yüze ilişkilerin sıcaklığını ve derinliğini azaltabilirken, global ölçekte daha geniş bir iletişim ağına erişim sağlamıştır. dokuzuncu Sınıf Ödev Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz otuz üç ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.